Ben Serpil Çevikbaş, 39 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Yaklaşık 10 sene oldum bu mesleğe başlayalı. Isparta'da yaşıyorum ama aslen Uşaklıyım. Sanayiye, yani böyle tamir işlerinde zaten merakım vardı da kalkıp da bir oto tamircisi olmayı düşünmedim hiç. Ama çocukları büyüttükten sonra da evde bir sıkıntı, can sıkıntısıyla eşime dedim bir iş yapacağım. Ya buraya geleceğim ya da bana bir iş kuracaksın. Da gel başla dedi, o şekil başlamış oldum. Yani ilk başta sanayide çalıştığımı görenler bir garipsiyordu. Yani benim burada başladığımda hiç bayan yoktu. Yani zamanla alıştılar tabii iş yapmaya. Çeşitli tamircidir, boyacıdır, lastikçidir. Bayağı eşlerini getirmeye başladılar. Diğer türlü yedek parçacılar bayan eleman almaya başladılar. Öylelikle çoğalmaya başladık bayan olarak. Sürücülerin çoğalması da, bayan sürücülerin çoğalması da etkin oldu tabii. Yok ya, ben hiç öyle ön yargı görmedim. Hani bir 15-20 yıl önce olsaydı sanayiye girmek zordu. Ne işin var diyebilirlerdi ama şu an günümüz Türkiye'sinde daha şey düşünüyorlar. Sığ düşünce kalmadı artık. Yani bir bayan için evet sanayi zor olabilir ama yani sevdikten sonra yapılmayacak bir iş yok. Evet, iş ağır bir iş. Ama şu günümüz teknolojisinde aletler işimizi kolaylaştırıyor. Çok da sıkıntılı bir durumu yok yani. Öğrenme sürecimiz yaklaşık 10 senedir buradayım ama öğrenmeye hala devam ediyorum. Kendim okul olarak usta öğretici belgemi bile aldım ama usta mıyım? Öğreticinin geçti, usta mıyım? Hayır, değilim daha. Daha öğreneceğim çok şey var. Vallahi her zaman farklı işler yapmayı meraklı olduğum için hayalimdeki meslek buydu diyebilirim. Seviyorum işimi de. Belki de eşim başka bir iş yapıyor olsaydı bu işe yönelir miydim? Yönelmezdim belki ama erkek işi yapmayı seviyorum. Güçlü olduğuma inanıyorum. Yapardım yani, yine de başka bir iş olsa erkek işi yine yapardım. Diğer kadınlara, yani kadınlara engel yok. Hangi dalda olursa olsun. Başarmak istedikten sonra her işi başarırız. Ne istiyorlarsa onu yapsınlar. Ben yapamam diye bir şey yok.